Evet, gördüğünüz gibi illegal kasanların SS'sini alıyoruz. Burada birçok kişi botta, hazır deyiş çekişlerinden anlayabilirsiniz yani. Şu anda bazılar gelmiş ama hala çoğu botta. Evet, Erotik'te de selam OG yazdı, gördüğünüz gibi resmen dalga geçiyor. Ve bana daha önceden söylemiş olduğu bir kelime var. Ben 10 milyon GP kastım. HDV koruması var diyor. Yani hile şifre koruması. Hiç o şifre koruması olmadan hiçbir şekilde bana atamaz kimse diyor. Gördüğünüz gibi burada hiçbiri yok, kapatmışlar. OG'ye ben atamazsan şerefsizsin yazdı. Gördüğünüz gibi o da OG'ye bana atamazsan şerefsizsin. İşte böyle insanlar Wolf Team oynuyor, oyunu bozuyor. Görüyorsunuz. Hafız da bot da birisi hazır der demez başlatıyor. Evet, ben Resul Kılıç, Wolf Team oyuncusu Bay Bandolero Nikim. Hazıra basıyorum. Burada da görüyorsunuz SS alıyorum. Böyle binlerce oda var. OG'ler artık bu odalara bence bir çözüm bulmalı. Destek için bunu YouTube'a ekleyeceğim. YouTube'da çok güzel bir şekilde izleyebilirsiniz. Evet, bakın şimdi size bombayı kuranı gösterecektim. Takıldı. İşte bu. İşte bu hafız, işte bombayı kuran kişi. Gördüğünüz gibi SS'mizi aldık güzelce. Gerisi OG'lere kalmış. Banlamak da ellerinde, banlamamak da. Göreceğiz.